Uygulama sorusu 3.12. Transistör devresinde beta 100 verilmiş, VBE 0.7 volt verilmiş V0 ve VCE değerlerini belirleyiniz. Öncelikle buradan bir döngü oluşturalım. Sonra da buradan bir döngü oluşturalım. Buradan IB akımı akıyor. Artı eksi 10K IB burası. Burası 0.7 volt. Buradan IE akımı akıyor. Artı eksi 200 IE. Buradan başlıyorum. Eksi 5 artı 10K IB artı VBE, o da 0.7 artı 200 IE eşittir 0. IE değeri de beta artı 1 IB idi. Getirip onu da burada yerine yazalım. Eksi 5 10K IB artı 0.7 artı 200 beta artı 1. Betamız da 100. O zaman 101 IB eşittir 0. Şu 101'i yaklaşık olarak 100 alabilirim. Eşitliği pek etkilemez. 200 çarpı 100'den de 20 KIB geliyor. 10 KIB de 30 KIB yapar. Eksi 5 artı 30 KIB artı 0.7 eşittir 0. IB değeri eşittir. 5'i karşıya attık. 5 eksi 0.7 bölü 30K. Buradan 5 eksi 0.7 bölü 30K'dan 0.143 miliamper. IB değerini 0.143 miliamper olarak bulduk. IC değeri nedir? Beta çarpı IB. Yani beta 100 çarpı 0.143 miliamper. O da 14.3 miliamper yapar. IE değeri nedir? O da beta artı 1 IB. Yani 101 çarpı 0.143 miliamper. O da pek değişmez ama yine de bir bakalım. O da 14.44 miliamper. Şimdi burada bir KVL uygulayacağım. Buradan IE akımı akıyordu. Bura artı, bura eksi olacak şekilde 200 IE idi. 200 IE. Burası eksi artı VCE. Buradan IC akımı akıyor. Bura artı, bura eksi olacak şekilde 500 IC'dir. Şimdi KVL'yi uyguluyorum. Buradan başladım. Eksi 200 IE Eksi VCE eksi 500 IC artı 12 eşittir 0. Eksi 200 çarpı IE 14.44 miliamper. Eksi VCE eksi 500 çarpı IC de 14.3 miliamper artı 12 eşittir 0. Hesap makinesiyle çarpalım. 200 çarpı 14.44 2888, o da 2.89 volt diyelim. Eksi 2.89 volt. Eksi VCE 500 çarpı 14.3 7150, o da 7.15 eksi 7.15 volt artı 12 volt eşittir 0. VCE'yi karşıya attım. 12'den 7.15 ve 2.89'u çıkaralım. 1.96 volt. 1.96 volt. Bir de V0'ı istiyor. V0 neye eşit? 200 IE'ye eşit aslında. V0 200 IE. Onu da burada bulmuşuz zaten. 2.89 volt. 2.89 volt. Yani yaklaşık olarak doğru bulduk. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.